Oo, selamünaleyküm Kerem Efendi, görmeyeli uzun zaman olmuş. Eh iyiyim işte, ben de markete gidiyordum. Hemen 70 kilometre ötede bir market, hemen 70 metre ötede bir alışveriş merkezi var, girebilirsin. Ya oğlum, tuvaletteyken kapıyı tak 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 diye çalıyorsun ya. Ya niye vuruyorsun? Başka tuvaletler mi var? Sen bu tuvalette patron musun? Sanarsın ki adamın arkasından cinler kovalıyor. Yani diğer tuvaletler dolu gibi düşündüm. Şu anda yani günde kaç kere tuvalete giriyoruz. Peki o zaman. Oo, keyifler yerindeymiş. Çay kahve getirelim mi? Osman Efendi. <laughs> Vallahi hiç fena olmaz. Bir ot diğer ota ne demiş? Ne demiş? Biz 30. Biz 29 artı 1. Biz 30. <laughs> Bu kız da şu aralar sadece tost ve ayranı götüre götüre IQ'su düştü iyice ya. Oğlum illüzyon mu izliyorsun lan? Tamam, sen bir sıkıntı yok, geçebilirsin. Ya vallahi seni ameliyat ettik. Senin de her yerinde kediler var oğlum. Sen nesin ya? Sen evde kaç tane kedi besliyorsun? Evde 235 tane kedim var.